Ben hormatlı ilaçlar Beyazın kanalımız tanıyoruz İşimize devam Yine de yüklerimiz gelmeye devam ediyor ee, Neyse Pazar videolarımızda yine de Ne yükler geldi ne yüklar geldi Sizlerle paylaşırız Edilen okuları yani Beyazın kanalından kalın Dostlar bu videoda yevra palataların demirleri ve yanında gelen materyaller var arada çok zor Bunlar ne bir tavol ki diye dostlar. Bu gezek şunları alayıp firma tarafından belli dostlar. Yanlışmazlık için takmalı yerlerine kalsın o düşünler yani. D, C, A şunları alayıp özlerine parçaları birbirine takmalı dostlar. Birbirine kıvap gelmesi için numaralı doğru artık. Yani ya bir karabkada demirleri, parçaları geliyor. Birleşen yerleri. Özünün zincir geliyor. Çatmak için suratlardan boy geçtim. Yani Videonun doğruluğunu görsen ah, sağlıklı bir düşünmek dostlar. Kersinden bir karabka geliyor dostlar. Uzun emirlerinden bir karabka geliyor. Şundan bir karabka geliyor. Şöyle bir alayım. Bakalar neydi geçeyim dostlar. Ne bularım TNT. Köyne puldan 95 milyon bakası var dostlar kime gerek bolsa Euro Palato deyip 5 metre 10 metre dostlar Adden şuları ya tentlerim satılıyandır dostlar Adden de tentler gerektiyseniz şulara ya matası Adden olur 65 milyon bakası dostlar Dini tentlerin bakası Demirleri ölen bile 95 milyon bakası var köyne buldun Eğer şuları ya alayı aşağıda yazmak için halin üstüne kas kovu dostlar ve tekiyiz ya yumuşak soğuk geçirmeye ısı geçirmeye bunlar her ay 1 milyondan dostlar köyün yapıldığını kime gerek olsa haberleşimler dostlar videonun sonunda numaralarımı koyup geçeceğim sosyal medyalarımıza mı koyup geçeceğim youtube kanalımıza e, has videoları youtube kanalıma oynayan dostlar biz Türkmenistan youtube kanalına da abone olmayı unutmayın dostlar başka da kehan haritlarımız var o, ee, rim kalonlar getiriyen, o vakıcılık var da kovu haritlerim getiriyen dostlar, girip görüp